İkinci hutbenin başında kendi nefsi emmarem başta olmak üzere hepinizi ilahi takvaya davet ediyorum. Kulu sağlıklı bir şekilde saadete, kurtuluşa, cennete götürecek en güzel yol azı takvadır. Allah'tan çekinmek, ilahi emirlere tabi olmak, peygamberine tabi olmak, peygamberin halifeleri 12 imama tabi olmak, 12 imamın, Ağa İmam-ı Mehdi aleyhissalatü vesselamın vekilleri, naipleri, müçtehitlere tabi olmakladır. Yine bir bayram, yine bir hilal meselesi. Her Ramazan ayının sonlarına doğru sıkça sorulan sorular. Yarın bayram mıdır? Neden bayram etmiyoruz? Bu kadar Müslüman yanlış mı yapıyor? Neden Müslümanlar arasında birlik, beraberlik olmuyor? Bu gibi sorular her yıl tekrarlanıp tekrarlanıp sorulmaktadır. Değerli kardeşlerim, din ve şeriatta hilal ve bayramın ölçüsü verilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sumu li ru'yetihi ve aftiru li ru'yetihi. Şia ve Sünni kaynakları bu hadisi nakletmişler. Hilalı gördüğünüzde oruç tutun, hilalı gördüğünüzde iftar edin, bayram edin. Öncelikle oruç ve bayram diğer ibadetler gibi bir ibadettir. İbadetler kulla Allah arasında olan bir meseledir. Yarın herkes Allah'a hesap verebilecek bir şekilde ibadetlerini yerine getirmelidir. Hilal meselesi Allah'ın son hüccetinin gaybete çekilmesinden sonra çözülemeyen bir mesele olmuştur. Ve Allah'ın hücceti İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam gelene kadar da devam edecek. Masumlar döneminde böyle bir sorun yoktu. Allah'ın hüccetiydi, masumdu. Bugün bayramdır değil, kesin hükümdü. Hilal meselesinin çözümü nasıldır? Nasıl bir çözüm olabilir? Tek yolu vardır. Halkın bilinçlenmesi, halkın fakihlere tam teslimiyetiyle çözülür.
Maalesef halkımız bu konuda yeterli bir bilgiye sahip değil. Yeterli bir bilgi edinmemiştir. Maalesef yeterince müçtehidin makamını, müçtehidin değerini, müçtehidin konumunu bilmiyor. Müçtehide itaatin İmam-ı Zaman'a itaat olduğunun farkında değildir. Bir başka tabirle tam anlamıyla fakihlere teslim olmamıştır. Bizler ki fakih değiliz. Karşılaştığımız dini meselelerimizi ayetlerden, hadislerden çıkaramıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Mecburen bilir kişiye müracaat etmeliyiz. Yani fakihlere, müçtehitlere taklit etmeliyiz. Fakihlerimizin, müçtehitlerimizin direktifleri konusunda, buyrukları konusunda ibadetlerimizi yerine getirmeliyiz. Fakih olmayan birisi bir fakihe tabi olmadan ibadetlerini yerine getiremez. Bizler tüm ibadet ve fıkhi meselelerimizde müçtehide tabi olduğumuz gibi hilal meselesinde de müçtehide tabi olmak zorundayız. Bayram meselesi diğer fıkıh meselelerde olduğu gibi fakihlerin sorumluluğundadır. Hilalın tespiti, hilal bu mesele fakihlerin görevidir. Bizim vazifemiz ise fakihlerin buyruklarına amel etmektir. Bayramın farklı günlerde yapılmasının ihtilaf ve birliğe zarar verdiğini düşünenler yanılıyorlar. Fıkhi meselede birlik, beraberlik, vahdet söz konusu değil. Fıkhi meselede birlik olmaz, vahdet olmaz. Tüm beşeri ilimlerde ilim adamlarının görüş farklılığının olduğu bir kesin midir? Hiç şüphesiz kesindir. Beşeri ilimlerde, tıp dalında, mühendislik dalında, mimarlık dalında hepsinin görüşü bir mi? Hiç şüphesiz bir değil. Her birisinin ayrı bir görüşü vardır. Kalp hastası birisi 10 tane doktora gidiyor, hasta bir, kalp rahatsızlığı bir ama her bir doktor ayrı teşhis koymaktadır. Bizim fakihlerimiz ve müçtehitlerimiz de sahip oldukları bu ilim ve bilgiyle görüş farklılıklarına sahiplerdir.
Hilal konusunda tüm fakihler, Şia olsun, Sünni olsun, tüm fakihler ve müçtehitler hilalın görülmesinde ittifak etmişlerdir. Yani ehli sünnet kardeşlerimiz de bu hadisi nakletmişler. Ayı gördüğünde iftar et, ayı gördüğünde bayram et. Ama ayın görülmesiyle sorun çözüldü mü? Hayır. Burada fakihlerin görüş farklılığı başlıyor. İyi dinleyin burayı. Fakihlerin hilal konusundaki görüşlerini kısaca şöyle özetleyebiliriz. Kimi fakihler ufuk birliğini kabul ederler. Kimi fakihler ufuk ayrılığını kabul ederler. Kimi fakihler hilalın çıplak gözle görülmesini şart bilirler. Kimi fakihler teleskop gibi araçlarla da görülmesini yeterli görürler. Kimi fakihler dünyanın bir yerinde gözüktüğünde diğerlerinin için de yeterlidir görüşündeler. Bu görüş farklılıklarından dolayı hilal ve bayram meselesi asla çözülemez. Tüm dünya Müslümanları bir gün bayram edemez, bir günde bayram edemez. Çünkü fakihlerin görüş farklılıkları vardır. Bu arada biz mukallitlerin görevi nedir? Biz zavallıların görevi nedir? Tabi olduğumuz müçtehitlere teslim olmak. Bayram edenler ve etmeyenler hakkında aşağı yukarı konuşmak doğru bir yaklaşım ve doğru bir ahlak değildir. Herkes kendisinden sorumludur. Fakih ve müçtehidi bayramdır demişse bayram etsin. Onun için hüccettir. Fakih ve müçtehidi hayır bayram değil demişse de bayram etmemelidir. Bizim vazifemiz nedir? Her iki gruba saygılı olmak. Her iki gruba Allah kabul etsin, bayramınız mübarek olsun demektir. Dolayısıyla fazla büyütülecek bir mesele değil. O kadar önemli bir mesele değil. Namazımızda, nikahımızda, cenazemizde, diğer fıkıh mesele, abdestimizde, guslümüzde hiç itiraz ediyor muyuz fakihe? Yok. Şu ana kadar namazlarımızın 3. ve 4. rekatlarında kimi fakih diyor 3 defa demelisin tesbihat-ı erbeyi, kimi diyor bir defa da desen yeterlidir. Hiç kimse de itiraz etmiyor. Ya sen niye bir defa diyorsun? Ya sen niye 3 defa diyorsun? Ve bu gibi meseleler onlarca var. Bu meselelerden birisi de hilal meselesidir. Nasıl o bir meselelerde fakihimize tabi isek, bu meselede de fakihimize tabi olmalıyız. Allah hepinizden, hepimizden en güzel şekilde kabul buyursun.